Deccal nedir? Deccal kelimesi İslam mitolojisi ve kıyamet inançlarıyla ilişkilidir. İslam geleneğinde Deccal, kıyamet öncesinde ortaya çıkacak ve büyük fitnelere sebep olacak bir figürdür. Deccal kelimesi Arapça kökenlidir ve yalancı Mesih veya sahtekar kurtarıcı anlamına gelir. Deccal hakkındaki inançlar İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an'da ve Peygamber Muhammed'in hadislerinde sözleri ve eylemleri bulunur. Ancak bu konuda farklı yorumlar ve anlayışlar vardır ve bu inançlar İslam dünyasında mezheplere ve kişisel yorumlara göre değişebilir. Deccal'in özellikleri arasında şunlar bulunabilir: yalancı Mesih. Deccal genellikle yalancı bir Mesih olarak tanımlanır. Yani kendisini gerçek Mesih veya kurtarıcı olarak tanıtan, ancak aslında İslam'a aykırı düşen bir figürdür. Büyük işaretler. İslam geleneğine göre Deccal'in ortaya çıkmasıyla birlikte büyük işaretler ve mucizeler gerçekleşecektir. Ancak bu işaretler sadece fitne yaratmak amacıyla kullanılan yanıltıcı olaylardır. Kıyamet öncesinde gönderilen bir fitne. Deccal, kıyametin yaklaştığı bir dönemde ortaya çıkacak ve insanları imanlarını sınamak üzere büyük bir fitne getirecektir. Deccal hakkındaki inançlar, İslam dünyasında farklı yorumlara ve mezheplere göre değişebilir. Bu konuda genel bir anlayış, İslam'ın kutsal kitapları ve hadislerin birleşimiyle oluşmuştur. Ancak Deccal konusu sıklıkla sembolik bir anlam taşır ve kıyamet inançları genellikle bireylerin dini inançlarına ve mezheplerine göre farklılık gösterir.